Birazdan sizlerle paylaşacağım sırrı tam anlamıyla özümseyebilirseniz eğer, hayatınızın geri kalanını istediğiniz gibi yaşamanız mümkün olacaktır. Bahsedeceğim bu sır yüzlerce yıl boyunca filozoflar, düşünürler, bilim adamları ve varlıklı insanların tereddütsüz olarak doğru kabul ettikleri ve de hayat felsefeleri haline getirdikleri bir sır. Bu sır başarılı ya da başarısız, mutlu veya mutsuz ve hatta şanslı veya şanssız bir insan olmanızın anahtarıdır. İnsanoğlunun yaşadığı iki dünya vardır aslında. Birincisi içinde yaşadığı fiziksel gerçek dünya, ikincisi ise içinde yaşattığı kendi iç dünyası. Kişinin iç dünyasının oluşumu beşikte, hatta anne karnında başlayan ve ölümüne kadar sürüp giden bir süreçtir. Kimine göre çok uzun, kimine göre ise çok kısa bir süreç. Kişinin iç dünyasının yaratıcısı bizzat kendisidir ve bu yaratım sürecinin temelinde de kişinin kendi düşünce yapısı vardır. Düşünceler gerçektir ve her bir düşünce er geç sizi çevreleyen dünyada fiziksel bir etki yaratır. Sizi siz yapan da işte bu düşüncelerin dışa vurumudur. Kişinin dış dünyada meydana gelen olaylara ve durumlara karşı tepkisinden tutun da hayata bakış açısına, anlatılanı anlayıp anlamamasına veya anladığına tepki verip vermemesine kadar her şey ama her şey işte bu gizemli iç dünyada saklıdır. Kişinin iç dünyasını etkileyen faktörlerin başında ve temelinde dünyaya geldiği çevre vardır. Varlıklı ve huzurlu bir aile ortamında dünyaya gelen yeni bir zihnin gelişimi çok zor şartlar altında yaşayan ve bu nedenle de hayata öfkeyle bakan bir aile ortamında dünyaya gelen arabesk hayat felsefesi ve de arabesk müzikle yetişen bir zihnin gelişimiyle tabii ki aynı olmayacaktır. Ya da varlıklı ve mutsuz bir ailede dünyaya gelen taze bir zihin ile çok fazla maddi varlığa sahip olmasa da maneviyatı güçlü bir aileye yeni katılan bir zihnin gelişimi de birbirinden çok farklı olacaktır. Olumsuz şartlar ve olumsuz bakış açısı kişinin zihin durumunu da olumsuz bir şekilde etkilemeye devam eder. Ta ki kişi acı, mutsuzluk ve mutsuzlukla uyuşturulmuş zihninin farkına varıp da uyuduğu uykusundan uyanana kadar. Peki ya siz artık uyanmaya hazır mısınız? Öyleyse insanoğlunun en garip sırrını açıklamanın zamanı geldi. Ne düşünürsek o oluruz. Bu sırrın en garip sır olarak nitelenmesinin sebebi bu kadar basit olmasına rağmen çoğu insan tarafından bilinmemesi ya da bilinse de önemsenmemesidir. Gelin şimdi bu sırrın kapısını aralayalım ve gezinmeye başlayalım insan zihninin gizemli topraklarında. Ve bu sırrın bize ne anlatmak istediğini birlikte keşfedelim. Ne dersiniz?
Öncelikle benim de zihinsel uyanışımın temelini oluşturan ve yıllar önce almış olduğum N L P eğitiminden aldığım notlarla başlayalım. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında insanoğlunun çok daha iyi bir hayata sahip olmasının yolunun zihnini kontrol etmesinden geçtiğini farkında olarak geliştirdikleri Neurolinguistic Programming, dilimize çevrilmiş haliyle sinir dili programlama ve daha da bilindik kısaltmasıyla N L P ile Richard Bandler ve John Grinder'ın da savunduğu şey aslında bu sırdan farklı bir şey değildir. Bandler ve Grinder N L P'yi bir eğitim süreci olarak adlandırmış ve konuyla ilgili olarak da şöyle demiştir. N L P'cilerin temel işlevi insanların kendi beyinlerini tam manasıyla kullanmalarını öğretecek yollar geliştirmektir. N L P'nin tam olarak öğrenilmesi ve de anlaşılabilmesi için N L P varsayımlarını bilmek ve de anlamak gerekir. Bu çok uzun ve ayrıntılı bir konu olduğu için bugün sadece konumuzla ilgili olan varsayımları fikir sahibi olabilmeniz açısından kısaca belirtmek istiyorum. N L P'nin birinci varsayımı, gerçekler görecelidir. İnsanoğlu gerçeğe ya da başlarına gelen bir duruma olduğu gibi değil, kendi yaşanmışlıklarından elde ettikleri sonuca göre tepki verir. Tam da ürünlerinin ihtiyaç duyduğu anda yağan yağmura bir toprak sahibinin bakış açısıyla o anda açık havada çalışması gereken bir insanın verdiği tepki aynı olmayabilir. Meydana gelen durum birebir aynı olsa da. Ya da sırtında kilolarca yük taşıyan bir hamal ile aynı şehirde sahilde sere serpe uzanmış kişiye aynı şekilde gönderir ışınlarını güneş ama her ikisinin de o anda parlayan güneşe bakış açıları birbirlerinden çok farklı olur, değil mi? N L P'nin beşinci varsayımı. Her davranışın altında belirli bir sebep vardır. Kişinin gösterdiği eğilim, davranış veya tepkinin mutlaka bir nedeni ve de öncesi vardır. Hiçbir şey tesadüfi değildir. Geçmişte yaşanılan bir tecrübe sonrasında kişide oluşan duygu durumu ve bu duygu durumunun yarattığı davranış şekli, olaylara gösterdiği tepkinin ana nedenidir. N L P'nin dokuzuncu varsayımı. İnsanlar ihtiyaç duydukları kaynaklara sahiptirler ve ihtiyaç duydukları zaman bu kaynaklara ulaşabilirler. Kişiler zihinsel olarak kendilerini hazırladıkları takdirde bu kaynakları hedefleri doğrultusunda sonuna kadar kullanabilirler. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş yılında cereyan eden Çanakkale Savaşları esnasında Rumeli Mecidiye Tabyası'na görevli Seyit Onbaşı'nın tarihe geçen kahramanlık öyküsünü eminim hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Seyit Onbaşı onlarca atış sonrasında bozulan vinç sebebiyle kaldırılamayan iki yüz on beş kilogram ağırlığındaki top mermisini sırtlayarak topun kundağına yerleştirmiş ve bu sayede yapmayı başardığı top atışıyla Ocean isimli İngiliz zırhlısını vurmayı başarmış, sonrasında da Ocean zırhlısı sürüklenerek Nusret mayın gemisinin yerleştirdiği mayınlara çarpıp denizin karanlık sularına batmıştı hatırlarsanız.
Çanakkale Savaşı'nın seyrini değiştiren bu inanılmaz olay sonrasında aynı mermiyi kaldırmayı deneyen Seyit Onbaşı, mermiyi kaldırmayı bırakın yerinden bile kımıldatmayı başaramamıştı. Ama Seyit Onbaşı ihtiyaç duyduğu anda ihtiyaç duyduğu güce ulaşmayı ise başarmıştı. N L P'nin onuncu varsayımı. Zihinsel ve bedensel olarak insanoğlu bir bütündür. Zihniniz ve bedeniniz sürekli olarak etkileşim halindedir ve birbirinin gelişimini olumlu ya da olumsuz olarak destekler. Bedeninizin durumu zihinsel yapınızı, zihinsel yapınız da bedeninizin durumunu hiç durmadan etkiler. Kendinizi bunalmış veya güvensiz hissettiğiniz anlarda omuzlarınızın düşük, başınızın öne doğru eğik olduğunu eminim hatırlıyorsunuzdur. Ya da aksine kendinizi pozitif ve huzurlu hissettiğinizde bedeninizin de ne kadar canlı ve de dik olduğunu. N L P'nin on birinci ve bence en can alıcı varsayımı. Başarı modellenebilir ve bir kere başarılan bir şey yeniden başarılabilir. İstediğimiz hedeflere bizden önce ulaşan kişilerin izlemiş oldukları yol, kullandıkları metotlar, sahip oldukları zihin durumları birebir modelleme yapılarak aynı hedefe ulaşmak için kullanılabilir. Bir hedefe bir kişi ulaşmışsa o hedefe ulaşmak artık daha kolay gelecektir. Çünkü gerçekleşmiş olma durumu zihinsel olarak inancımızı körükler ve aynı başarıya ulaşılabileceğinin mümkün olduğu inancını harekete geçirir. Ve inanç her videomda belirttiğim gibi her şeyin temelidir. bin dokuz yüz elli dört yılında Roger Bannister isimli bir atlet bir mili dört dakikanın altında koşmak istediğini ilk söylediğinde o dönem doktorları, fizyoloji uzmanları, bilim adamları ve birçok sporcu bir mil için dört dakikanın insanlık tarafından ulaşılabilecek en alt sınır olduğu ve insan bedeninin daha fazla zorlanması halinde kalbinin buna dayanamayacağı konusundaki ortak fikirlerini açıklayarak bunun imkansız olduğunu şiddetle savundular. Ama unuttukları ya da bildikleri halde önemsemedikleri, dikkate almadıkları bir şey vardı. O da az önce dokuzuncu ve onuncu varsayımlarda bahsettiğim kişilerin ihtiyaç duydukları kaynağa sahip oldukları, zihinsel olarak kendilerini hazırladıkları takdirde bu kaynakları hedefleri doğrultusunda kullanabilecekleri ve zihin ve bedenin sürekli etkileşim içinde olduğu gerçeğiydi. Oxford Üniversitesi'nde tıp öğrenimi gören Roger Bannister bu gerçeği fark etmişti ve düzenli odaklanma ve antrenmanlarla birlikte hiç durmadan çalışarak ve de zihnindeki hedefe tereddütsüz bir şekilde inançla bağlı kalarak tarihler beş Mayıs bin dokuz yüz elli dördü gösterdiğinde bir mili üç dakika elli dokuz saniyede koşarak bilim adamları ve spor otoritelerini şaşkınlığa düşürmeyi başardı. İmkansız denilenin aslında imkansız olmadığını ispatladı.
Peki sonra ne mi oldu? Tıpkı az önce bahsettiğim N L P'nin on birinci varsayımında da belirtildiği gibi başarısı modellenerek Bannister'ın izlemiş olduğu çalışma prensibi, kullandığı metotlar ve hepsinden önemlisi sahip olduğu zihin durumu modellenerek aynı rekora defalarca yeniden ve yeniden ulaşıldı. Bannister'ın imkansız gibi görünen bu olağanüstü başarısından sadece altı hafta sonra Avustralyalı bir sporcu aynı mesafeyi üç dakika elli yedi nokta dokuz saniyede koşmayı başardı. Sadece bir yıl sonra, yani bin dokuz yüz elli beş yılında bir mili dört dakikanın altında koşan atlet sayısı artık otuz yediye yükselmişti. bin dokuz yüz elli altıda ise bu sayı üç yüze çıktı ve bu sayı yıllar boyunca artmaya devam etti ve imkansız olarak düşünülen bir sınır aşılmış ve hatta normalleşmiş oldu. Günümüzde ise bu rekor üç dakika kırk üç nokta on iki saniye ile Faslı Hisham'a ait. İmkansız diye savunulan dört dakika sınırının on yedi saniye daha altında. Hayatınızı şöyle bir gözünüzün önüne getirin şimdi. Ne kadar çok imkansız sanılan sınırlarla çevrili olduğunuzu fark edin. Ve aslında bu sınırların birçok insan tarafından çoktan aşıldığını da. Peki böylesine gizemlerle dolu bir yapıya sahip zihnimizdeki engelleri nasıl aşabiliriz? Nasıl oluyor da böylesine engin bir güce sahip zihni kimileri sonuna kadar kullanabilirken kimileri daha bunun farkında bile olamıyor? Gelin şimdi bin dokuz yüz elli yedi yılında yapmış olduğu ses kaydı tesadüf eseri yayınlanarak milyonlarca kişiye ulaşmış olan Earl Nightingale'in The Strangest Secret, en garip sır adını verdiği kaydı yaptığı andaki hayatına ve bu sırrı keşfettikten sonraki durumuna doğru kısa bir yolculuğa çıkalım sizinle. Videonun en başında bahsetmiş olduğum bu sırrı keşfettiğinde Earl Nightingale otuz beş yaşındaydı. Yaşadığı dönemde ekonomik zorluklarla mücadele eden bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Daha dokuz yaşındayken neden bazı insanların varlık ve bolluk içerisinde yaşarken kendisi ve ailesi gibi bazı insanların da ekonomik zorluklarla mücadele etmek zorunda olduğunu düşünmeye başlamış ve yıllar geçtikçe bu soruya aldığı genel ve klasik çünkü onlar zengin, bizse fakiriz cevabından tatmin olmayarak bulabildiği her kaynaktan bilgi edinmeye, okumaya, araştırmaya ve bunun sırrını bulmaya çalışmıştır. Bulduğu basit ama insan hayatını derinden etkileyebilecek cevaplar ile sarsılan ve bu cevapların sadece kendisinin değil herkesin hayatını değiştirebilecek güçte olduğunu hisseden Nightingale, öğrendiklerinin özünü yapacağı bir ses kaydıyla kayıt altına almaya karar vermiştir. Yaptığı ses kaydı bir grup satış elemanına dinletilmiş ve duydukları bu basit ama çarpıcı gerçeklik ses kaydını dinleyen küçük grubun tüylerini diken diken etmeye yetmiştir.
Bunun üzerine dinledikleri ses kaydının çoğaltılarak kendilerine de bir kopyasının verilmesini istemiş, tanıdıkları ve değer verdikleri herkese bu ses kaydını dinletmek istediklerini belirtmişlerdir. Ve Nightingale'in de karşılığının ödenmesi şartıyla rıza göstermesiyle birlikte ses kaydının birer nüshasını alarak oradan ayrılmışlardır. Bu ses kaydı çok kısa bir süre içerisinde hiç reklamı bile yapılmadan milyonlarca kişiye ulaşmış, dinleyen ve dinlediğini uygulamaya geçiren yüz binlerce insanın hayatında inanılmaz değişimlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Aynı zamanda Nightingale'e de o zamana kadar hayalini kurduğu şan, şöhret ve parayı ve bir de üzerine altın plak ödülünü kazandırmıştır. Ünü kısa zamanda neredeyse bütün dünyaya yayılan Nightingale, yaptığı radyo programları aracılığıyla da bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki ölümüne kadar binlerce kişinin hayatına olumlu anlamda çok büyük katkılar sağlamıştır. Ne düşünürsek o oluruz. Bu tek cümleyle özetlediğimiz sır aslında bir yasanın temelini oluşturur. Ektiğini biçme yasası. Newton'un yerçekimi yasası kadar gerçek bir yasadır bu. Yerçekimi yasasına göre dünyanın neresine giderseniz gidin ve hangi binanın tepesinden atlarsanız atlayın, sonuçta olacak tek şey yere düşmeniz olacaktır. Tıpkı değişmeyen bu gerçeklik gibi zihninize hangi düşünceyi ekerseniz eninde sonunda bu düşüncenin eseri olan bir sonucu biçer, hayatınıza da ektiğiniz düşüncenin sonucuna benzer durumları çekersiniz. Bu saklanan bir sır değil belki ama garip bir şekilde hiç bilinmiyor gibi önemsenmeyen, unutulan ve de aslında sizi başarıya, mutluluğa, amacınıza götürecek bir sırdır. Ektiğini biçme yasasına göre insan zihni ekilen her şeyi yetiştiren verimli bir toprak gibidir. Ekilen tohumun faydalı ya da faydasız olup olmadığını aldırış etmeden tüm imkanlarını seferber ederek onu besleyip büyüten verimli bir toprak. Ve her bir düşünce bu verimli toprağa ekilen birer tohumdur. Bu tohumlar zamanla filizlenir, derinlere doğru kök salar ve er ya da geç meyvesini verir. Bu verimli toprağa tohum eken bahçıvan da insanın ta kendisidir. Faydalı bir tohum ekebileceği gibi zehirli bir tohum da ekebilir ve ektiği toprak yani kişinin zihni bu tohumun yani düşüncenin faydalı veya zararlı olup olmadığını aldırış etmeden ekilen tohumu zaman içerisinde besleyip büyütecektir. Bir zaman sonra kişinin zihni ektiği tohumların meydana getirdiği devasa bir tarlaya dönüşecektir. Mutsuzluk, endişe, korku, çekimserlik, öfke ve kin gibi zararlı tohumların ekildiği bir zihnin bir süre sonra mutluluk, neşe, minnet ile dolu güzel bir gül bahçesine dönüşmesi elbette ki mümkün olabilecek bir şey değildir.
Zaman zaman ürün ektiğin tarlanda, yani zihninde zararlı ayrık otları, enerjini düşüren düşünceler ortaya çıkabilir. Bu hayatın akışı içerisinde meydana gelebilecek olağan bir şeydir. Herkesin zaman zaman yaşayabileceği bir şey. Ama yapman gereken tıpkı tarlasından en iyi verim almaya çalışan bir bahçıvan gözüyle tarlana bakıp bu ayrık otlarını gördüğün anda temizlemektir. Daha fazla zihnine kök salmadan. Çünkü ne kadar erken fark eder ve söküp atarsan o ayrık otlarını, o kadar kolay olur onlardan kurtulman. Eğer geç kalırsan sökmesi çok daha zor olur onları zihin tarlandan. Zihin tarlana kök salmasına izin verirsen eğer bu ayrık otlarının, sen farkında bile olmadan bu olumsuz düşüncelerin seni karamsarlığa, hüzne, depresyona, başarısızlığa ve sonuç olarak da depresif bir ruh haline doğru iteceğinden hiç şüphen olmasın. Eğer zihnin için hangi tohumların faydalı, hangilerinin zararlı olduğunu önemsemez ve de bu tohumları bir elemeden geçirmezsen, alacağın hasatın ne olacağını da asla kestiremezsin ve bu durumda da bir süre sonra hayatının kontrolü elinden kayar gider. Zihin tarlana hakkını vererek sahip çıkmazsan eğer, başka bir bahçıvan gelir ve zihin tarlana kendine ait düşünce tohumlarını ekmeye başlar ve bir süre sonra alınacak hasat da senin değil, o kişinin bir hasatı olacaktır. Yaradan'ın bir mucizesi olarak dünyaya gelen insanoğlu kullanıma hazır, bomboş ve keşfedilmeyi bekleyen bir zihne sahiptir. İnsan zihni uçsuz bucaksız bir tarla gibidir. Binlerce tohumun ekilmesi için hazırda bekleyen. Kendi zihin tarlanızın bahçıvanı olduğunuzu asla unutmayın. Bu eşsiz değerdeki tarlayı hakkını vererek kullanabilmek ve de heba etmemek için yapılması gereken şey ise hedeflerinizi belirlemek ve hiç durmadan ne olursa olsun, ne kadar zorlukla karşılaşırsanız karşılaşın, bu hedeflere doğru ilerlemektir. Hayatın bir gerçeği vardır. Sahip olduğunuz şeyden daha fazlasına sahip olabilirsiniz. Çünkü olduğunuzdan daha fazlası olabilirsiniz. Diğer taraftan kendinizi değiştirmezseniz eğer asla daha fazlasına sahip olamayacağınız gibi elinizdekini de yitirme ihtimaliniz her zaman yüksektir. Yani ne düşünürseniz aslında o olursunuz. Kişisel gelişiminizin ölçüsü kişisel maddi kazancınız asla değildir. Olduğunuz yerde kendinizi belirli konularda geliştirmediğiniz sürece hayat bir şans verip ansızın sizi zengin etse bile bu zenginlik çok uzun sürmez ve olduğunuz yere geri dönersiniz. Loto milyonerlerini getirin aklınıza. Çünkü hazıra daha dayanmaz. Şu anda imkan olsa ve dünyadaki tüm parayı tek bir havuzda toplayıp herkese eşit bir biçimde dağıtsak bile emin olun en kısa zamanda para yine aynı ceplere geri dönecektir.
Belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için bir bedel ödemek zorunda olduğunuzu da asla unutmayın. Bu bedel normal çalışma zamanınızın dışında kalan diğer zamanlarda hedefinize yönelik olarak ekstra çaba sarf etmeniz olabilir. Ya da daha iyi bir eve sahip olmak için daha çok para kazanmak, bunun için de yapmanız gereken ekstra işlerde. Ya da gerektiğinde risk alarak işinizi değiştirmek de olabilir, zayıflamak için uymanız gereken diyet programı da. Ama her ne olursa olsun ödeyeceğiniz bedeli ödemeden size sunulan hiçbir fırsatın size bir fayda sağlamayacağını da her zaman hatırlamalısınız. Şimdi sizlerden bu videoyu izlemeyi bitirir bitirmez bir gün bile daha ertelemeden şunu yapmanızı istiyorum. Elinize boş bir kart alın ve bu kartın bir yüzüne bu hayatta en çok sahip olmak istediğiniz, en çok ulaşmayı arzuladığınız şey her neyse onu tüm detaylarıyla yazın. Örneğin istediğiniz bir kitap yazmak mı? Nasıl bir kitap yazmak istiyorsunuz? Detaylarıyla onu yazın. Ya da hep hayalini kurduğunuz bir şehirde yaşayabileceğiniz bir ev mi istiyorsunuz? O yer ismiyle birlikte tüm detaylarıyla sahip olmak istediğiniz evin özelliklerini yazın. İstediğiniz bir üniversite kazanmak mı? Hangi üniversite, hangi bölümse kazanmak istediğiniz onu tüm detaylarıyla yazın. Ve kağıdın diğer tarafına bu hedefinize, isteğinize neden ulaşmak istediğinizi, sizin için bu hedefin neden çok önemli olduğunu yazın tüm detaylarıyla. Hissederek, gülümseyerek yazın ve yazdığınız andan itibaren en az otuz gün boyunca her yeni güne kartınızdaki hedefinizi okuyarak başlayın. Ve artık sizin de bir hedefiniz olduğunu bilmenin mutluluğunu hissederek şükredin. Gün içerisinde fırsat buldukça bu kartı okuyun defalarca. Ve her gece yatmadan önce kartı elinize alın, ön yüzünü ve arka yüzünü sıkılmadan tekrar tekrar okuyun ve sahip olmuş gibi imgelemenizi yapın. Hemen uykuya dalmadan önce ve o duygu durumuna girin içinizden hissederek. Bir süre sonra hayatınızın amacına ulaşabilmeniz için yapmanız gerekenler bir bir zihninizde belirmeye başlayacak. Siz bu fırsatları değerlendirmek adına harekete geçeceksiniz ve bu sayede de her geçen gün hedefinize giden yolda sağlam bir adım atmış olacaksınız. Ve emin olun daha önce fark etmediğiniz birçok ayrıntıyı ve de size aslında sunulup duran fırsatları da görmeye ve de fark etmeye başlayacaksınız. Artık sizin için tüm evren harekete geçecek ve hedefinize ulaşmanız için size yardım edecektir. Hedefinize giden yolda ilerlerken zaman zaman olumsuz düşüncelerin kafanıza üşüşmesi normaldir. Böyle anlarda yapmanız gereken serin kanlı bir şekilde zihninizde negatif düşüncenin yer etmesine izin vermemektir. Bunun için de o anda hemen hayalini kurduğunuz hedefinizi aklınıza getirin ve de ona odaklanın. Göreceksiniz ki bir süre sonra bu olumsuz düşünceler etkisini yitirecektir.
Unutmayın, en az otuz gün süreyle bunu yapmalısınız. otuz gün sonra bir gelişme kaydedemediyseniz eğer asla ümitsizliğe kapılmadan bir otuz günlük periyoda daha başlayın ve gerekirse bir kez daha. Göreceksiniz ki hedeflediğiniz noktaya er ya da geç ama mutlaka varacaksınız. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok bu yöntemle. Kazanacağınız ise hayattaki hedefiniz ve idealiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.